Elazığ'da azmi ve çalışkanlığıyla dikkat çeken yirmi üç yaşındaki Lokman Ağırman, çocukluk yaşlarından itibaren tatlı satarak geçimini sağlıyordu. Yıllarca seyyar olarak sürdürdüğü bu işi nihayet kendi iş yerini açarak taçlandırdı. Tatlı sektörüne olan ilgisiyle kendini sürekli geliştiren Lokman Ağırman, Köfteciler Sokağı'nda açtığı iş yeriyle hayalini gerçekleştirmiş olmanın gururunu yaşadı. Açılış günü büyük ilgi gören genç esnaf, vatandaşlara iki bin adet halka tatlı ikram etti. Kendi emeğiyle iş hayatına atılan Ağırman, açılışta yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Küçüklükten beri tatlı sektöründe çalıştım. Zaman geçtikçe seyyar tezgahımla hizmet veriyordum. Çok şükür bugün kendi iş yerimi büyütmeyi ve daha fazla kişiye hizmet vermeyi hedefliyorum.
İlerleyen dönemde dükkanımı açtım. Elazığ'ın Köfteciler Sokağı'nda hizmet vereceğim. Tatlılarımızda Elazığ'ın şekerini kullanıyoruz.
Açılışa özel iki bin halka tatlı ikram ederek vatandaşlarımıza teşekkür etmek istedim.
Ürünlerimizde glukoz bulunmuyor.
Lokman Ağırman'ın bu girişimi, Elazığ'da özellikle gençler arasında girişimcilik ruhunu ve azimle çalışmanın önemini bir kez daha gözler önüne serdi. Vatandaşlar da genç esnafın başarısını takdirle karşıladı.
Hemen veriyorum abi. Abi tatlılar ücretsiz ikramdır. Ustam böyle buyurun. Gençler böyle buyurun, tatlı ikramdır. Abi buyurun. Ver oğlum beş kilo tatlı çek. Bir ye bakalım, beğenecek misin? Abi size de ikram edelim. Abi buyurun. Teşekkür. Lütfen. Abi buyurun.
Merhabalar, ben Lokman Ağırman. yirmi üç yaşındayım. Küçüklükten beri tatlı sektöründe çalıştım. Zaman geçtikçe seyyar, seyyar olarak dükkanımı işletmeye başlamıştım. Bugün de çok şükür kendi iş yerimi açtım. Açılışın şerefine iki bin adet halka tatlı ikram ile vatandaşlarımıza hizmet edeceğiz. Allah nasip ederse bundan sonra buradayız. Köfteciler Sokağı'ndayız. Gördüğünüz gibi halkalarımızı ikram etmeye devam ediyoruz. Elimizden geldiğince sıcak dökmeye önem göstereceğiz. Kesinlikle glikoz veya şey kullanılmıyor. Sadece Elazığ şekeriyle devam edeceğiz. Hedefimiz buydu. Şu an çok şükür burayla başladı. Allah nasip ederse ilerleyen dönemlerde daha büyük bir yer, daha böyle oturma olsun, A'dan Z'ye her çeşit yani bulundurmaya çalışacağız.